Sevgili izleyiciler, Almanya'da hız sınırını 26 kilometre aşanların ehliyetlerine el konuluyor. Hız sınırını 70 kilometre aşanlara ise 800 euro para cezası veriliyor. Ehliyetlerine de 3 ay süreyle el konuluyor. İzin verilen hız sınırlarının 10 kilometre aşılması durumunda başlayan cezalar 800 euro para cezasının yanı sıra 3 ay ehliyete el konulmasıyla da sonuçlanabiliyor. Yani kısacası ne kadar hız sınırı aşımı o kadar ceza kuralı var. Almanya Otomobil Kulübü'nün tespitlerine göre radara yakalanan sürücüler için tespit edilen hız sınırı aşımı ve cezaları şimdi söyleyeceğimiz şekilde olacak. İlk ceza hız sınırını 10 kilometre aşınca başlıyor. Bu durumda 30 euro para cezasıyla kurtulmak mümkün. Ancak hız sınırını 26 kilometre geçtikten sonra ise 180 euroluk bir para cezasına ilaveten bir ay ehliyete el koyma cezası geliyor. Bu arada ADAC radara yakalandıktan sonra 3 ay bitiminde gelmeyen cezaların ödenme zorunluluğu bulunmadığını, 3 ay sonunda trafik cezalarının zaman aşımına uğradığını belirtti. 70 kilometre aşımındaysa ehliyete 3 ay el konuluyor. Hız sınırının 11 ile 15 kilometre aşılması durumunda para cezası 50 euroya çıkıyor. Daha sonra sınır aşımına göre cezalar şimdi söyleyeceğim şekilde artış gösteriyor. 16 ile 20 kilometre arası 70 euro, 21 ile 25 kilometre arası 115 euro artı 1 puan ceza. 26-30 kilometre arası 180 euro para cezası ve bir ay ehliyete el konulma cezasıyla artı 1 puan cezası var. 31 ile 40 kilometre arasında aşılması durumunda 260 euro para cezası ve bir ay ehliyete el konulma cezası artı 2 puan ceza yazılıyor. 41 ile 50 kilometre aşılması durumunda tabii ki ceza artıyor ve 400 euro para cezası var. Yine bir ay ehliyete el konuluyor ve 2 de ceza puanı yazılıyor. 51 ile 60 kilometre arası 560 euro para cezası ve 2 ay ehliyete el konulması, ayrıca 2 de ceza puanı var. 61 ile 70 kilometre 700 euro para cezası, 3 ay ehliyete el konulma ve 2 puan ceza. 70 kilometre ve üstünde ise 800 euro para cezası, 3 ay ehliyete el konulma ve artı 2 ceza puanı var. Dikkatli olmak gerekiyor. Konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.